Çok değişik 10 tane var içinde. Bugün bir tanesini deneyeceğiz. Hemen şöyle açmayı deneyeceğim. Bir dakika arkadaşlar, şuradan makasımızı alalım. Hop, bunu da keselim. Arkadaşlar çünkü açılmadı yani. Beceremedim açmayı. Böyle açıldı galiba. Hop, açıldı, bir tane pembesi çıktı. Alalım. Bu sakızmış bu arada. Böyle. Bu şekilde. Mükemmel ama ben söyleyeyim, şuranın kalıbı falan çok güzel. Ve açabiliyorsunuz yani. Turuncu rengi falan da var böyle. Yani çok güzel. İsteyenleri alabilir. Yorum atarsanız size kargolayıp atabilirim yani arkadaşlar. Adresinizi falan yazıp adınızı da yazıp bir de abone olup bildirimleri açıp yapabilirsin. Bu arada tadı çok güzel. Bununkini bilmem ama mükemmel alabilirsiniz. Şöyle koyalım şuna. Yani çok güzel. Bu arada Cookie arkadaşlar benim oyuncağım. Onunla birlikte çekmek istedim. Siz de hem görün diye. Birkaç tane videom böyle olacak arkadaşlar. Yine bunlardan çekeceğim bu seriden. Hani bu seriden yine çekeceğim ama sakızın tadı bu arada çok güzelmiş. Almayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.